Merhaba arkadaşlar, Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sabah saatlerinde Astor'dan büyük bir iş kapları ve kar payı dağıtım işlemleriyle ilgili bildirimler atıldı arkadaşlar. Burada bayağı bir şekilde Astor'dan en az 5-6 tane kap haberi yayınlayacağız. Bunları aynı videoda yayınlamak istedim. Evet, geçelim ilk kapımıza. Bildiğimiz üzere zaten Astor'un kar payı dağıtım işlemleriyle ilgili bir kapı önceden atılmıştı. Bu da galiba kesinleşen tarihi de açıklayacak. Şimdi bakalım. Evet, A ve B grubu olmak üzere iki tane payları var. A grubu işlem görmeyen, pardon işlem görmüyor. Evet, B grubu ise işlem gören şekildedir. Burada brüt olarak 0,05 kuruş değerinde, net olarak da 0,47 değerinde bir kar payı dağıtacaklarını açıklamışlar. Burada teklif edilen hak kullanım tarihi 02.05.2023, kesinleşen kullanım tarihi 02.05, ödeme tarihi de 04.05.2023. Astor yeni halka arz olmasına rağmen kar payı dağıtım kapatması da bizi sevindiriyor. Bir sonraki kapımıza bakalım. Evet, Astor yeni iş ilişkisi dediğim gibi buradan sonra gelen 3-4 tane daha kap haberimiz yine iş ilişkisiyle ilgili bir kap haberi. Malezya'da yerleşik bir firma ile 900 bin Amerikan doları karşılığında, bu da Türk parasına çevirdiğimizde 17 milyon 473 bin 950 TL değerinde 2 adet güç transformatörü sözleşmesi imzalamıştır. Bir sonraki kapı haberimize bakalım. Yeni iş ilişkisi kapı. İspanya'da yerleşik özel bir firmada 807.750 euro değerinde, bu da Türk parasına çevirdiğimiz 17 milyon 164 bin 929 TL tutarında güç transformatörü sözleşmesi imzalamıştır. Bir sonraki kapımıza bakalım. Bu da yine bir iş ilişkisi Astor için. Burada ise İspanya'da yerleşik bir firmada 1 milyon 915 bin 500 euro değerinde, bu da Türk parası cinsinden 40 milyon 704 bin 949 TL'lik 20 adet dağıtım transformatörü sözleşmesi imzalamıştır. Bir sonraki kapımıza bakalım. Bu da yeni bir iş ilişkisi kapı. Bu da İspanya'da yerleşik özel bir firmayla 464 bin euro değerinde, bu da Türk parası değerinden 9 milyon 860 bin 139 TL 4 adet dağıtım transformatörü sözleşmesi. Bir sonraki kapımız yine Astor'dan. Bugün gerçekten fazlasıyla Astor'dan yeni iş ilişkisi kapı geldi. Bunlar da aslında bu hisseyi elinde tutanlar için sevindirici bir haber. Çünkü karını ve yani yeni işlerle ihracatını arttırmakta arkadaşlar.
Evet, burada ise yine İspanya'daki yerleşik özel bir firmayla 469 bin euro değerinde. Bu da Türk parası cinsinden 9 milyon 860 bin 139 TL'de 4 adet güç transformatörü sözleşmesi. Son şeyimiz kapımızda yine Astor'dan özel durum açıklaması. Türkiye Elektrik Üretim TİAS 23.12.2022 tarihinde imzalanan 319 milyon 450 bin değerindeki 6 adet 250 MA oto transformatör sözleşmesi kapsamında üretimini gerçekleştiren 3 adet 250 MA ototransformatörün kabul işlemleri 18.04.2023 tarihinde gerçekleştirerek alınan siparişin satışı tamamlanmıştır. Burada da daha önceden aldığı bir işin teslim ettiğine dair bir özel durum açıklaması da bulunmuşlar arkadaşlar. Buradan da yine Astor'la ilgili ya da diğer şirketlerle ilgili kap haberlerimiz gelirse anlık olarak size bildireceğiz. Arkadaşlar şöyle bir demem gerekiyor olacaksa kanalı çok fazla izlenmesine ulaştık. Fakat halen abone sayımız ve beğeni sayımız düşük kalıyor. Lütfen sizlerden ricam beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayalım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.